Kimsin? Ne için geldin?
Ben Sultan Orhan'ın sadrazamı Kara Mustafa. Kardinal Hazretlerine selam ve temenni için geldim.
Üstünü aramamız lazım.
Tabii buyurun.
Burada bekle. Kardinal Hazretleri müsaitse sizi çağıracağım. Kardinal Hazretleri çok yorgunmuş. Sizi daha sonra kabul edecek.
Anladım, sağ ol.
Şimdi sırası değil. Benden haber bekle.
Neyin sırası değil. Sen kimsin? Kimsin sen?
Kimsin?
Yolcu.
Alameti ünle.
İnne dine indallahi İslam. Beni emretmişsiniz. Gayret kuşanıp hemen geldim. Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Bacıyan Rum her neredeyse bizim azim ve kudretimiz oradadır. Hoş sefa geldin Fatime Hatun.
Seni Salib'in kalpgahına bugünler için gönderdim. Sultanımızdan duyduklarımla da şahit oldum. Sultanım, hoş geldin kızım.
Layık olmak için elimden geleni yapıyorum baba.
Yeni malumat var mıdır?
Nazarınızı celbeden hadiseler tedricen vuku bulmaya başladı sultanım.
Nedir?
Papalık ve Konstantinos temaslarını sıklaştırdı. Zannım şudur ki yakın bir zamanda yek vücut olup karşımıza çıkacaklardır. Gayri aleni olarak ittifaklarından kuşku ederim.
Sakın ha Fatma Hatun. Bu çok önceden tasarlanmış uzun ve meşakkatli bir yürüyüştür. Ortodoks ve Katolik ittifakı zinhar gerçekleşmemeli.
Ya ileri giderlerse? Bu konuda bir hamle yaparlarsa?
O vakit öyle bir hamle yapacaksın ki Hristiyan birliği yerle yeksan olacak.
Emrü ferman sultanımızındır. İslam aleminin beka ve huzuru için gerekirse canımı verir ama buna müsaade etmem.
Siz bizim kafir burçlarına yerleştirdiğimiz isimsiz kahramanlarımızsınız. Devletin salahiyet ve selameti için ölmek var. Ama senin borcun yaşamaktır Fatma Hatun.
Bacıyan Rum taifesinden Fatma.
Sana neden güveneyim? Beni oyuna çekmediğin ne malum?
Tasalanma. Ben de tıpkı senin gibi büyük kartalın gözlerinden biriyim.
Justiniani benim casus olduğumdan şüpheleniyor. Açığa çıkmadan kardinali öldürmem gerek. Bana yardım et.
Nasıl? Neden senden şüpheleniyor?
Boş ver şimdi onu. Sen kardinali nasıl öldürürün bana onu söyle.
Kardinali sen öldürürsen birliği dağıtmış değil, daha da kuvvetlendirmiş olursun.
Ne yapacağız? Kardinali bir Ortodoksa mı öldürteceğiz?
Tam olarak öyle yapacağız.
İyi de nasıl?